Herkese selamünaleyküm. Yeni bir sabahtan oğlum okula gidecek. Şimdi ben ona tost yapacağım. Okula tost gibi kokulu şeyler götürmek yasak ama maalesef kantinde satıldığı için çocukların canı çekiyor. Ben de her gün harçlık vermek istemiyorum çocuğa. Çünkü bir çocuk bugün 200 liraya doyuyor. Okulumuz tam gün bizim. Ben de her gün harçlık veremiyorum. İşin açığı. Ama kantinde satılıyor. Kantinde satılıyor ama okula götürmek yasak. Parayla okulda tost yemek serbest ama evden götürmek yasak çünkü sınıfta kokuyor. Dün bir ekmeğe yakın yapmıştım çocuk yer diye. Dün dedi ki anne arttı, arkadaşıma da böldüm dedi hatta. Yiyemedim dedi. O yüzden bugün biraz daha küçük yapacağım. Öyle. Küçücük bir tost 50 lira. Tost ekmeğine küçücük ekmek de ince. Zaten insan doymuyor. Okulda satılan kantinde. O yüzden ben evde yapıyorum. 4 tane buzdolabı poşeti seriyorum ona. 4 tane iç içe geçirince kokmuyor. Meyve suyumu da toplu alıyorum zaten. Bugün kalktım, evimi ocağımı temizledim.
Şu an saat 8. Çocuğu da sabah namazına uyandırdım, uyanmadı. Kalktım şimdi. Ben 6'da kalkıyorum. Eşimin çayını yapıyorum. Sabah namazını kılıyorum. Hamdolsun, elhamdülillah. Eşimi işe yolluyorum. Ondan sonra yatamıyorum tabii. Zaten ben uyandım mı yatamıyorum. Zaten yatsam da çocuğa uyuyakalırım falan, gönderemem onu okula. Böyle. Evet arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz? Şöyle bir hamurum var, göstereyim size. Bunu dün sertçe yoğurdum. Sert bir hamur yoğurdum. Bana da mesaj gelip duruyor. Sesi size geliyordur belki. O hamurumla ne yaptım size onu göstereceğim şimdi. Şöyle çorbalık aş kestim. Şöyle bir tepsi. Bu da şöyle göstereyim. Camın önünde göstereyim. Küçük küçük böyle şehriye gibi atıyoruz. İşte o dolapta kalan hamurumu şimdi böyle dökeceğim. Aş döküyoruz. Yani bunun adı haluşka. Haluşka diyoruz biz buna. Bunlar çorbalık. Bunu yoğurtlu yapıyoruz. Bunu daha yeni havalandırdım. Şöyle döktüm, serdim. Bunu yoğurtlu çorba yapıyoruz. Onu salçalı tavuklu. Çok lezzetli oluyor. Samsunluyuz. Bizim taraf çok sever haluşka. Bu da benden önce gidiyor. Çık kızım, çık önümden çık. Ha? Hayır oğlum, erken daha. Hadi kalk. Oğlum da uyanmış. Bana sesleniyor.
Camlarımı açayım. Hemen perdemi açtım. Odamı da topladım. Tost ocakta kaldı. Gideyim de tosta bakayım. Arkadaşlar ben robot süpürge aldım bu arada. Onu da size çekeceğim. Bir de bunu aldım. Ama memnunum yani ikisinden de. Evet, tostumuz da olmuş. Oh, fişini çektik. Bu biraz şöyle kurumadan alınsın. Poşet içinde ılınmasını bekletiyorum şöyle ağzını açarak. Çünkü açıkta kurursa eğer, açıkta soğursa kupkuru oluyor. Çayım da kaynadı. Daha doğrusu eşime yapmıştım da. Ben onu işte bugün sabahtan yapıyorum tazecik. Akşama kadar içiyorum. Evimi ocağımı toplayacağım. Bu da biraz soğusun. Bunu da temizleyeyim, kaldırayım. Şöyle evimi ocağımı bir yol bir topladım. Şöyle bir toparladım. Benim bu köşeden şu yönden memnun kalmadım ya. Pat yaptı hep. Yani şöyle kabarmalar oldu kumaşta. Niye oldu bilmiyorum. Hani hiç yıkatmadım da. Kendim de yıkamadım. Sade üstünden siliyorum. Hani yıkanınca böyle oluyor diyorlar. Yok, ben yıkatmadım da. Evet. Şöyle. Aha, burada da el işi çantam var. Ne yaptığımı göstereyim size. Aynı kürdan oyası, aynı iğne oyası gibi duruyor.
Şöyle ütülenecek işte. Daha bitmedi de. İkinci sıra bitti. 3'e geçtim herhalde. Bu da benim el işi çantam. Paşa.
Anne bu ne?
Evet. Şu lambayı kapatayım. Ne oldu kız? Ne oldu?
Elin kesildi değil mi?
Evet. Anam görmüyor kamera. Kavanoz düştü. Patladı. Ta düşerken sadece şöyle tutmaya çalıştım burada. O kadar. Ah. Elime girdi resmen ya. İki kat kesti ya. Allah Allah. Allah Allah. Neyse. İnşallah elimde cam falan kalmamıştır. Ya acımıyor arkadaşlar, hani bastırıyorum, yok acımıyor. Herhalde bir şey kalmadı. Ah, şuna bak. Aa. Nasıl değişik oldu ya. Ay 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 ay. Bir yerini kesersin. Şuradan bütün kesiyle uğraşacağız. Götür şu bebeğini. Onu bir yere koyayım. Ha yok yok, onlar var. Anne taksi. Benim elimden gelmiş. Yok. Var mı şey? Ben tuttum mu? Benim elimden geldi. Kapat şu kapıyı.
Aa, bayağı da derin kesmiş ya. Kanaması durmuyor. Neyse arkadaşlar, ben şuraları bir toparlayayım. Anında yani, anında ben. Ay nasıl gitti? Ay. Tüh tüh tüh. Ben süpürgeyi çalıştırayım. Bugün 2-3 kere çalışsın o en iyisi. Aha bu kapağı bile istemiyorum yani, şimdi atacağım. Kapağını da atacağım. Aa, kız kan damlıyor elimden. Bayağı kesmiş ya. Derin kesmiş herhalde. Musab.
Efendim?
Hamza'nın kırtasiye kutusunda kalem kutusu var ya orada kahverengi.
Aşağıda?
Yok yok, burada burada hani kahverengi kutusu var ya, içine kalem atıyor, bir şeyler boyuyor.
Evet.
Onun içinde para bandı vardı, getirsene şu peçeteyi elime bantlayayım. Akıyor çok fena. Aa. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün elimi kullanamayacağım. Fazla hareket edemeyeceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.